Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle Cryptonews Haber Turu'nda günün öne çıkan gelişmelerine hızlıca bir göz atacağız. Cryptonews.com dünyanın en çok okunan kripto haber sitesi. Bakalım bugün başlıklarında neleri ön plana çıkarmış. Kripto para ve finansla ilgili diğer merak ettiğiniz haberler içinse Cryptonews'in Türkçe resmi web sitesinin linkini videomuzun açıklama kısmında bırakıyor olacağız. İlk haberimiz Michael Saylor'dan. Biliyorsunuz MicroStrategy'nin kurucusu olan Michael Saylor Bitcoin ile ilgili önemli açıklamalarda bulunuyor sık sık ve genelde Bitcoin'i destekleyen açıklamalar oluyor bunlar. Takip edenleriniz elbette biliyor, MicroStrategy elinde en çok Bitcoin bulunduran şirket ünvanına sahip. Ancak bu kez Saylor Bitcoin'in yakında sıkıcı olabileceği konusunda bir açıklama yaptı. Nedenine gelecek olursak, çünkü kurumsal yatırımcılar işin içine ne kadar çok girerse volatilite, yani o çılgın iniş çıkışlar o kadar azalacak dedi. Kısacası dev paralar girdiğinde Bitcoin'in belki de o eski roller coaster günleri de geride kalabilir dedi. Ama bazı yatırımcılar için bu aslında iyi bir haber. Daha istikrarlı bir Bitcoin, daha güvenli bir liman haline gelebilir düşüncesine sahip birçok yatırımcı da var. Cryptonews'te bir de karşımıza şöyle bir grafik çıkıyor. Bu grafiğe baktığımızda kurumsal Bitcoin hazinelerinin yüzdesini görüyoruz ve bu hazineler dolaşımdaki arzın yaklaşık %5'ine tekabül eden 1.11 milyon BTC'ye ulaşmış ve toplam değeri 118 milyar doları aşarak rekor kırmış. Ancak tabi birikim kalıpları 2024'ün o karakterize eden agresif satın alma çılgınlıklarından önemli ölçüde uzaklaşmış olduğunu görüyoruz. MicroStrategy'nin aylık Bitcoin alımları Kasım 2024'te 134 binken Ağustos 2025'te sadece 3700 BTC'ye geriledi. Şirketin net aktif değerine göre piyasa primi ise 3.89x'ten 1.44x'e düştü. Yani stratejinin birikimlerindeki yavaşlamaya rağmen diğer şirketler alımlarını hızlandırdı. Stratejinin o kurumsal holdinglerdeki hakimiyeti %76'dan 64'e düştü bu gelişmeyle birlikte. Gelelim ikinci haberimize. Otomotiv devi Toyota ve son yılların yükselen yıldızı BYD ve yine bir Japon devi olan Yamaha sürpriz bir karar verdi ve Bolivya'da bu markaların artık Tether'le, yani USDT ile ödeme kabul etmeye başlayacağını bildirdi. Motosikletleri ya da arabaları USDT ile alabilecek hale geldi Bolivyalılar. Yani gerçekten ilginç bir gelişme. Bolivya bu konuda çok öncü adımlar atıyor. Düşünsenize, motosikletinizi ya da arabanızı artık USDT ile alabileceksiniz. Tether'in CEO'su bu bilgiyi doğruladı. Bu da demek oluyor ki kripto paralar günlük hayatın içine artık daha fazla girmeye başladı. Özellikle de stabil coinler artık sadece yatırım değil, gerçekten kullanılabilir bir ödeme aracı haline geliyor diyebiliriz. Ve son haberimize bir bakalım. Bu haber Biraz magazinsel, biraz şaşırtıcı. BitMEX kurucu ortağı Arthur Hayes elindeki tüm hype tokenlarını satıp kendine bir Ferrari aldı. Kripto dünyasında sık sık böyle cash out hikayeleri görüyoruz ama Hayes'in bunu bu kadar açık bir şekilde yapması aslında bayağı ses getirdi. Bazıları Ferrari'yi alacağına biraz hype'ı bekleseydi daha karlı mı olurdu diye yorumlarda da bulundu ama Hayes belli ki kendi kararını vermiş. Token yerine direksiyon başına geçmeyi tercih etmiş. Bakalım bu kararından pişman olacak mı yoksa doğru bir karar mı verdi diyelim ve öne çıkan haberlerin ardından ön satış bölümümüzde devam edelim. Kripto piyasası bu kadar hareketlenmişken, yeni fırsatlar da doğmaya devam ediyorken bugün sizlere öne çıkan dikkat çekici bir projeden bahsetmek istiyorum. MaxiDoge Token. MaxiDoge şu anda ön satış aşamasında, yatırımcıların ilgisini oldukça hızlı çekmeyi başardı ve şu ana kadar 2,5 milyon dolara yakın bir rakam topladı. Bir sonraki fiyat artışına bir günlük bir sürenin kaldığını görüyoruz bu videonun çekildiği sırada ve şu anda avantajlı rakamın 0.000258 dolar olduğunu da belirtelim. Kripto parayla satın alma seçeneklerinde anlaşmalı cüzdan olan ve son zamanların en çok tercih edilen cüzdanlarından birisi olan Best Wallet'ın ilk sırada yer aldığını görüyoruz. MaxiDoge aslında meme kültürüyle birleşen bir proje. Topluluk gücünü de öne çıkarmayı amaçladıklarını belirtmişler ve büyük borsalarda listelenmeden önce erken girenlere ciddi potansiyel sunduklarını görüyoruz. Ekibin hedefi sadece klasik bir meme coin değil, aynı zamanda güçlü bir topluluk ekonomisi de yaratmak. Açıklamamızdaki linkten MaxiDoge Token ön satışına bir göz atabilirsiniz diyelim ama kriptoda zamanlama her şeydir. Aynı zamanda büyük riskler barındırır. Sadece kendi kararlarınız ve kendi tecrübeleriniz doğrultusunda yatırım yapmayı unutmayın ve bu videonun herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesi olmadığını aklınızdan çıkarmayın diyelim ve bugünkü turumuzun sonuna gelelim. Haberlerle ilgili sorularınız ve yorumlarınız varsa lütfen yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. MaxiDoge ile ilgili de izlenimlerinizi merak ediyor olacağız. Kripto para dünyasındaki son gelişmeleri anında öğrenmek istiyorsanız ve yeni ön satış projelerinden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.